Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Biz bugün kar sürpriziyle uyandık. Şöyle bir bakın, çıkacağım birazdan dışarıya da. Bilal Bey indi, arabayı temizliyor. Arabanın üstündeki karı görüyor musunuz? Bayağı yağmış. Bir yandan da yağıyor. Belki görüyorsunuz, tozutuyor. <laughs> Birazdan da çıkarız dışarıya. Çok soğuk ama şöyle gezeriz bahçede sizlerle beraber. Çok heyecanlıyım, duramıyorum evde. <laughs> Gezelim biraz. Erken geldi karımız. Önceki günkü paylaştığım videomda sonbaharın son dakika videolarını paylaşmıştım. Bugün bize böyle bir sürpriz kar oldu. Bilal keşke sonra inseydin ya, çok esiyor. Ben biraz rüzgarın durmasını bekliyorum, ineceğim de. Sonra inseydin keşke. <laughs> Arkadaşlar bakın bakın. <laughs> Böyle camı da açmıyorum, camdan çekiyorum size. Bu tarafta böyle mutfak tarafındayız. Çok rüzgar esiyor. İnip size görüyorsunuz. Dışarıda da video çekmek istiyordum. Böyle çok savuruyor. İnşallah sakinleşir belki. Sakinleşirse ineriz aşağıya. Şu an savurduğunu göremiyorsunuz. Acayip böyle bir de savuruyor karı. Bugün anlamını taşıyan arabaşı çorbası, arabaşı hamuru yapacağım arkadaşlar şimdi. Bakın nasıl sallıyor, nasıl sallıyor. Sesini de duyuyorsunuzdur belki de. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün anlamını taşıyan arabaşı çorbası, arabaşı hamuru yapacağım. Madem böyle dedim, bugün bir kar yağdı, dışarıya da çıkamıyoruz. Sizinle arabaşı hamuru, arabaşı çorbası yapalım. Şöyle geçelim içeriye, mutfağımıza. Ben böyle hazır ettim her şeyimizi. Bakın orada tavuğumuz pişiyor, sesi geliyor. Burada da suyumuz kaynadı. Rengi niye böyle demeyin. Yeni tuz attım kaynamaya başlayınca. Hamurumuzu da böyle unumuzu yaptım. Burada bekliyor beni. Şöyle görün. Çırptım çırpıcıyla. İçinde kalsın, bunu kullanacağız şimdi. Böyle borcamlarımızı da hazırladım. Herhangi nasıl bir tepsi istiyorsanız ona dökebilirsiniz siz de arkadaşlar. Ben şimdi bir altını hızlandırdım. Sizi rahatsız etmesini istemiyorum. Düdüklüyü kapatacağım altını, tavuğu. Onu bekliyorum.
O pişmek üzere. Şimdi kapattım. Bunun alt kapatayım. Bunun altını da hızlandırdım. İyice kaynamaya başlasın suyumuz. Sizinle arabaşı yapalım ama ben dayanamıyorum arkadaşlar. Buradan balkonumundaki güzelliklerim bunlar da. Şöyle bir çıkalım yine. Ay arkadaşlar çok güzel <laughs> yağıyor. İçerideki şey buhar camlara hemen buhar yaptı. Biz tavuğumuz pişti, artık altını kapatalım. Suyumuz da çok güzel kaynıyor arkadaşlar. Sizinle demin de bahsettiğim gibi günün anlamını taşıyan bir güzel arabaşı hamuru yapalım. Sizin de görmek istersiniz diye sizi biraz yaklaştırayım. Nasıl karıştırıyorum, nasıl pişiriyorum diye. Böyle arabaşımızı yapalım. Arabaşımız Yozgat'a hastır. Sahip çıkanlar çoktur. Sahip çıkanlar da varsa buradan yazsınlar. Karı görünce biz böyle hemen bir heves arabaşı yapmaya kalkışırız. Gözüm de dışarıda karda. Ay arkadaşlar koca koca yağıyor. Çıkıp bir de öyle bakalım, sonra girelim isterseniz arabaşı hamuruna. Çok yağıyor. Koca koca yağmaya başladı. Ama çok esiyor, çıkaramıyorum ben de sizi. Biraz sakin yağsa çıkacağız. Hadi bakalım o zaman hamurumuzu yapalım. Ben sizi yaklaştıracağım. Hadi başlayalım arkadaşlar. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi böyle tek elimle döküp, ha görüyorsunuz, tek elimle çırpma işi yapacağım. Tabii ben tuzunu atmıştım bunun arkadaşlar. Tuzu falan hazır. Yavaş yavaş döküyorum dikkat ediyorsanız. Artık şöyle biraz yukarıdan yapalım da. Yozgat'a özel arabaşı. Ben bilerek altında biraz kıstım. Unumuz da galiba tam gelecek. Hiç de ölçmemiştim. Göz kararı yapmıştım. Her şey tam geldi. Bunda önemli olan çok hızlı karıştırmamız ki topaklanma olmasın. En önemli püf nokta. Ben elime bir bez alayım arkadaşlar, durun. Tenceremin kenarı ısınmış. Tutamıyorum. Bunu da şöyle yapalım. Tutmak için. Şimdi hızlandırayım altını biraz.
Muhallebi gibi pişireceğiz. Bunun özelliği bu. Ben bir de buradan şöyle bir tuzuna bakmak istiyorum arkadaşlar. Tuzuna bir bakalım. Eksik falansa tuz atalım. Benim için bunda tuz önemli. Çok güzel olmuş. Tuzu da tam. Biraz pişirelim artık. Piştikçe koyulaşacak. Görüyorsunuz koyu zaten. Arabaşı biraz uzun yol. Bunun soğuması lazım. Şimdi balkona koyarız, mutfağımızın balkonuna. Hemen buz gibi olur. Sonra çorbasını yaparız. Bu karın heyecanını artık arabaşıyla gideririz. Bakın nasıl kaynamaya çıktı. Görüyorsunuz mu arkadaşlar, artık pişecek böyle. Biraz daha yaklaşalım. Böyle pişireceğim. Karıştırı karıştırı ki unumuzun kokusu falan kalmasın içinde. Oo, çok güzel kaynıyor. Bence pişti arkadaşlar bu. O on beş dakika arası, on on beş dakika arası kaynadı. Bence pişti. Artık altını kapatacağım. Borcamlarıma dökeceğim. Bunu alayım içinde. Tepsilerimize dökelim.
Çok sıcak arkadaşlar. Ben risk almamak için tencerelerimi her zaman bir yan tarafından tutarım. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Oo, çok sıcak, çok sıcak. Evet arkadaşlar, ikinciyi dökelim. Çok sıcak olduğu için zor tutuyorum. Birazcık. Oh. Tamamdır. Şöyle bir de düzleyelim. Aslında bunu hemen böyle sallamak gerekiyor. Sallayalım biz en iyisi. Tabii üstünün pürüzsüz olması için sallamamız gerekiyor. Tabii yanımızda kimse olmayınca sallama işi de olmuyor. Artık buna yetiniriz. Evet, iki tepsi hamurumuz oldu. Tavuğumuz haşlandı. Şöyle göstereyim size. Hamurumuz hazır. Sallamadığımız için hafiften böyle şeylikler var ama onlar sıkıntı değil. Hemen hızlıca sallamamız gerekiyor arkadaşlar. Tepsiye koyunca böyle sıkı sıkı sallamak gerekiyor. Tabii bizim de yanımızda kimse olmayınca bakın nasıl sallandı hamurumuz. Bir de bu tepsiye döktük. Kalınlığını da göstereyim. Çok güzel, ideal bir kalınlık oldu. Tavuğumuz da orada. Artık çorba hazırlığına geçeriz ama bunların soğumasını bekleyeceğiz. Ben birkaç saat balkona koyacağım bunu, dinlenecek. Dinlensin, sonra yapalım. Size dumanın çıktığını <laughs> göstereyim. Bakın nasıl dumanlar çıkıyor, balkona koydum böyle. Kar eşliğinde. Burada araba çamurlarımız dinlensin, soğusunlar. Çok fena, çok. Çıkamıyorum dışarıya.